Bugünkü grup toplantımıza Ankara dışından teşrif eden değerli misafirlerimiz var. Müsaadenizle onları takdim etmek istiyorum. Uşak Ulubey bugünkü grup toplantımıza Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen gazi kardeşlerimiz ve yakınları bulunmaktadır. Kendilerine hoş geldiniz diyorum efendim. Evet, teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım, konuşmalarınızı yapmanızı arz ederim. Buyurunuz efendim.
Demokrasilerde mirastan yiyen, sürekli sanal çatışma ve gerilimlerle vakit geçiren, kendi dışındaki herkesi tehdit olarak algılayan, teröristlerle masaya oturan bir iktidarın yaşaması şansı şimdiye kadar olmamış, bundan sonra da olmayacaktır. Türkiye'nin bugünkü hal ve özeti Fetret devrine bile rahmet okutacak düzeydedir. A K P iktidarının elle tutulacak hiçbir yanı kalmamıştır. Bu iktidar tıpkı bir düşman gibi milli birliğimize saldırmakta, toplumsal huzurumuzu sakatlamakta, ifade hürriyetine sataşmakta, demokratik tercihleri sık boğaz etmektedir. Yalancı, yüzsüz, riyakar, dedikocu, dedikoducu, karanlık suratlı bir yığın adam A K P'nin etrafında toplanmış, maneviyat sömürüsüyle günahın ve şeytani heveslerin özel kuryeliğine soyunmuşlardır. Herhalde bu sözlerimize Başbakan yine dayanamayacak, yine tahammül edemeyecek ve uzandığı ilk telefonla fatihlerine emirler yağdıracaktır. <coughs> Anlaşılan, anlaşılan Başbakan Erdoğan'ın paralı askerleri, yandaş lejyonerleri, medyadaki sosya, sosyal, soytarıları yirmi dört saat eksiksiz hizmet vermektedir. Demek ki Alo Fatih hattı biz konuşurken sürekli açık ve çalışır vaziyettedir. Başbakan Erdoğan dünyanın neresinde olursa olsun aslan parçası fatihleri, kula kulluk eden iki ayaklı dama taşları tetikte beklemişler, adeta amuda kalkarak emre amade olduklarını göstermişlerdir. Şimdi de biz Fatihçiklere sesleniyoruz. Alo Fatih, haberiniz olsun. Tehlike büyük çünkü M H P sel gibi, kurşun gibi, fırtına gibi geliyor.
Bu, dene, bu nedenle yayınımızı derhal kesin. Durum raporunu da sahibinize takla ata ata bildirin. Ve ezile ve ezile büzüle en kısa yoldan ulaştırın. Buradan Başbakan'a bir teklifle bulunuyorum. Madem sözlerimizden çok alınıyorsun, üzüntüden fatihlerini ikide bir azarlıyorsun. O halde gel bu işi çözelim. Sonuca erdirelim. Şahsımın ne zaman, ne kadar süreyle, hangi sınırlarda, nerede ve nasıl konuşması gerektiğini bildirirsen senin gönlünü kırmaz, deyim yerindeyse sana bir güzellik yapmaktan çekinmeyiz. Sayın Başbakan, yeter ki sıkma canını. Bu kadar çırpınma, bu kadar dert etme. Her şeyin orta yolu vardır ve bize bir alo demen kafidir. Kanunsuz şekilde kişilerin dinlenip haklarında arşiv düzenlemesi büyük bir skandal, çok ciddi bir handikaptır. Bu şekildeki bir sapma hali insan hak ve özgürlükleri açısından büyük bir tehdittir. Ha, hak ve hukuk bakımından endişe verici bir kayıptır. İnsanın gündelik hayatına böcek iliştirmek, en özelini deşmek ve bu yolla bilgi istiflemek hepimizin ortak mücadele etmesi gereken bir düzeysiz, düzeysizlik ve seviyesizlik halidir. Bu gelişmelerden Başbakanın sızlanmasına ve rahatsızlık duymasına lüzum yoktur. Şayet kamuoyuna servis edilen dinleme kayıtları, sızdırılan tapeler bizzat Başbakanın mahremiyetini ilgilendirmiş olsaydı, buna en başta biz karşı çıkar ve kararlılıkla da lanetlerdik. Fakat kazın ayağı hiç de öyle değildir. Bu vesileyle Başbakan'a kendisinin çok sevdiği, geçmişte de sıklıkla kullandığı sözleriyle seslenmek istiyorum. Sayın Başbakan, şunu iyi anla ki bu ses kayıtlarının içeriği özel değil, genel, genel, genel ahlaksızlığın daniskasıdır. Başbakan işi gücü bırakmış, Milliyetçi Hareket Partisi'ni takibe girişmiştir. Bu elbette bizim için memnuniyet vericidir. Başbakan bizi ne kadar izlerse, ne kadar dinlerse, ne kadar örnek alırsa o kadar çok şey öğrenecek ve doğruyu görecektir.
Ancak kendisi bizden istifade için değil, sesimizi kısmak, ekranlardaki nefesimizi kesmek için çırpınmıştır. Muhtemeldir ki şu anda ekran karşısında başını iki el arasına alarak odasında terör estiriyor ve merhum Kemal Sunal'ın bir filminde sürekli dayak yiyen mazlum karakterinin kopyalarını yana döne arıyor. Başbakan nereye gitse gözü bizdedir. Başbakan ne yapsa bir kulağı bize çevrilidir. Başbakan ne yöne dönse karşısında bizi ve hayalimizi görmektedir. Muhtemeldir ki geceleri bile adımızı sayıklamaktadır.